29 Ekim Cumhuriyet Bayramı nedeniyle Atatürk Anıtı önünde CHP İl Teşkilatı tarafından çelenk sunma programı düzenlendi. CHP adına İl Başkanı Enver Kiraz, Atatürk Anıtı'na çelenk sunumu gerçekleştirdi. Atatürkçü Düşünce Derneği Malatya Şubesi tarafından da çelenk sunumu gerçekleştirildikten sonra saygı duruşu ve arkasından İstiklal Marşı okundu. Burada bir konuşma yapan CHP Malatya İl Başkanı Enver Kiraz, bugünlerimizi bize armağan eden Mustafa Kemal Atatürk'ün huzuruna gelerek onun yolundan, ilke ve devrimlerinden asla dönmeyeceğimizi sözünü bir kez daha veriyoruz ifadelerini kullandı.
Bugünlerimizi bize armağan eden Mustafa Kemal Atatürk'ün huzuruna gelerek onun yolundan, ilke ve devrimlerinden asla dönmeyeceğimizin sözünü bir kez daha veriyoruz. Ey yükselen yeni nesil! İstikbal sizsiniz. Cumhuriyeti biz kurduk, onu yükseltecek ve yaşatacak sizlersiniz demiştir atamız. 19 Mayıs 1919'dan bugüne kadar yüz binlerce şehidimizin kanlarıyla kurduk biz bu cumhuriyeti. Bugün hala verdiğimiz bu mücadele Cumhuriyete ve onun değerlerine sahip çıkma mücadelesidir.
Kiraz, 1 Kasım seçimleri öncesinde kutlanan Cumhuriyet Bayramı'nın ülkenin geleceği açısından daha büyük anlamlar ifade ettiğini söyledi.
1 Kasım seçimleri arifesinde kutladığımız Cumhuriyet ülkemizin içinde bulunduğu bu karanlık dönemde daha büyük anlamlar ifade etmektedir. Bu karanlıktan aydınlığa ülkemizi çıkarabilecek tek güç vardır. O da Cumhuriyet Halk Partisi'dir.
CHP Genel Başkan Yardımcısı ve Malatya Milletvekili Veli Ağbaba ise Cumhuriyet'in bir başkaldırışın adı olduğunu ifade etti.
Cumhuriyet demek o dönemde 1923'te bir başkaldırının adıdır. Cumhuriyet emperyalizme teslim olmamanın adıdır. Cumhuriyet sadece Türkiye'deki bu bölgedeki insanlar için değil, Mustafa Kemal Atatürk sadece bu bölgedeki insanlar için değil, Hindistan'dan Cezayir'ine, Avrupa'sından Afrika'sına kadar herkese umut olmuş, herkese mücadele ruhunu aşılamış ve bütün bu dünyada örnek alınmış bir liderin ve bir rejimin adıdır. Her geçen gün, her yaşadığımız gün değerini bir kez daha anlamak zorundayız, anlamalıyız. Hangi siyasi partiye oy verirse versin, CHP'li, AKP'li, MHP'li, HDP'li, hangi siyasi parti olursa olsun, vicdan sahibi herkesin Cumhuriyete sahip çıkması gerekiyor.